Derya Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz geldiniz hem Balıkesir'e hem benim çocuk ayakkabı mağazama. Tekrardan hoş geldiniz. Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım.
<laughs> Hoş bulduk. Teşekkür ederiz biz de. İlk önce sizi tanıyalım Derya Hanım.
Tabii ben Derya Altay, iki çocuk annesiyim. İki tane oğlan çocuğum var. 34 yaşındayım. Aslında oyun grubu öğretmeniyim. İkinci oğluma hamile kaldıktan sonra doğum yaptığımda 3 aylık bir süreçte pandemi, sonra bebeği büyütme vesaire derken geriye geldiğimde ne yapabilirim? Yine çocuklarla ilgili bir şeyler yapmak istedim. Ama farklı bir sektör olsun istedim. Sonrasında araştırdım. Çocuk sağlığına, çocuklarla olan her şeye çok önem verdiğim için kendi çocuklarımdan yola çıkarak niye olmasın dedim. Ve böyle büyük bir mağaza, çocukların koşup oynayabileceği, istediği ayakkabıyı, çantayı seçebileceği, istediği suluğu alabileceği bir yer hayal ettim. Ve şu anda hayalim olan yerde birlikteyiz.
Çok güzel. Biz de devamını dileriz.
Teşekkür ederim. Eşim tabii ki de bu konuda beni çok destekledi. Onun destekleri sayesinde şu an buradayım.
Peki çocuklar buraya geldiklerinde evet her şey onlara göre dekore edilmiş, her şey onların boyuna göre tamamen çok sevecekleri ve keyifle burada ayakkabı deneyecekleri bir alan. Peki tercih ederken onlar size nasıl taleplerle geliyorlar ya da siz neye dikkat ediyorsunuz? Nasıl yani hangi çocuğa hangi ayakkabıyı öneriyorsunuz?
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Çocuk eğer kreşin içerisinde ayakkabı giyecekse içeride rahat koşabileceği, koşarken takılmayacağı, ayağını terletmeyeceği, rahat ortopedik ayakkabılar tercih ediyoruz. Tabii ki de aynı şekilde dışarıda yine spor, ortopedik, nerede giyecek, nasıl yapacak, nasıl kullanacak o şekilde.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ve bu tatlı yerde bizi ağırladığınız için de sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin beni ziyarete geldiğinden dolayı çok mutluyum ve çok teşekkür ediyorum.